Evet arkadaşlar, videomuzun devamı. Bir tane şurada bir çöp var. Dedim ki bu böyle olmayacak. Böyle tutup aynı zamanda da kuramam o ağır kamerayla. Ve bu yüzden dedim ki şöyle kamera tutacağını sergileyeyim. Kamera tutacağı dediğimde merdiven arkadaşlar. Merdivenin arka kısmında gördüğünüz gibi acayip güzel bir dekora diyorum, dekorasyon var. Ve bembeyaz bir duvar olduğu için harika bir çekim alanı. Aynı zamanda <laughs> ve bu yüzden başlayacağım şimdi. Eşyaları kenara alıyorum. İçinde yeni eşyalar var ve birkaç miniş kıyafet eski olanlardan. Bunun içinde bütün minişlerimiz var. Şimdi arkadaşlar tek tek minişlerimi öncelikle sayacağım sizlerle beraber. Bakın kaç miniş varmış. Saymaya başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pardon, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, pardon, şu var, şu 41'de mi kaldık? Evet. 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 47 minişmiş. Şu kola sayılmıyor tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar, çoğu şey şu an evet kutudan dışarı attırıyorum. Yan kısma koyduk. Şimdi şu kulübeyi öncelikle bir açalım. Hatırlıyorsunuzdur. Şöyle yan kısma koyalım. Şimdi mesela bundan sonra da bir mahalle videosu çekebilirim.
Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle. Tabii siz şu an şuradaki odaları görmüyorsunuz ama göstereceğim tabii ki. Şurada Süleyman Dede'nin koltuğu her zaman olacak bu arada arkadaşlar. Kaldırmayı düşünmüyorum. Şöyle. Şu an çok zorlanıyorum kameranın arkasında. Böyle bir şekilde yapmaya çalışıyorum da arkadaşlar boyum yetmiyor. Ben kısa bir insanım. O kadar da gerek yoktu bence. <laughs> Bakın arkadaşlar, çok güzel bir görsel oluştu şurada. Mesela şöyle yapsak azıcık. Bakın arkası gözükmediği için direktmen düşünüyorsunuz ki arkada ev var ama yok. Artık kamerayı tekrar... Oh. Arkadaşlar kamera öldü biraz önce. Neredeyse ölümden döndü. Evet. Eşyalarımızı alalım. Ve kurmaya başlayalım. Bu video kesin birkaç bölümlük olacak. Ama eminim de yani. Şöyle bir mama kabı. Bu mama kabı buraya geliyor. Şu en yandaki odaların en altındaki. Şu mutfak. Güzel şeyler var. Ha, bu arada arkadaşlar kuzenim ne keşfetti biliyor musunuz? Bir gün bana geldi kuzenim. Şu yıkama şey çıkabiliyormuş. Böyle bu böyle yıkanabiliyormuş. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Burada takma yeri varmış onun. Oraya takılıp çıkarılabiliyormuş. Bakın hatta şuraya havlu yapıp astım. O da mutfağa geliyor. Mutfak artık burası salon. Şu iki oda. Buraya yemekleri koyuyorlar arkadaşlar. Şurada tabii balkon var. Burada gördüğünüz gibi merdiven var. Burada da isterse çocuklar oynuyor, güneşleniyorlar. Burada oyun oynuyorlar. Burası mesela Minnoş'un odası arkadaşlar. Burası hesap odası filan falan. Öyle öyle diyeyim ben size. Şimdi hızlı hızlı gitmem lazım. Burada bir pasta var. Bu pastayı şuraya koyuyorum. Yemekleri koydukları oda demiştim zaten. Hesap odasına hesap makinesini koyuyorum. Tabii bunu daha sonra kesin markette falan kullanırım. Ama şu an yeni şeyleri ayırt ediyorum. Şu mama kabı. Bunun daha yeri gelmedi. Bu eski bir şey. Beşik. Bunu şuraya bebeklerin olduğu odaya koyabilirim. Genelde bebekleri koyduğum odaya. Buraya bebekleri koyuyorum ben arkadaşlar. Kapatalım.
Ondan sonra evet, şurada ben bunu mutfağa kullanıyorum. Şunu şuraya koyuyorum. Tam buraya. Bunu da bunun şurasına koyuyorum. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Şurada mutfak tezgahı. Burada da biraz önce şu an gösterdiğim çekmece gibi olan şey var. Burada banyo mudur yatak mıdır bilmediğim şey salona geliyor. Yani koltuk, yatak gibi bir şey olarak kullanıyorum. Şu yumak arkadaşlar şuraya geliyor. Görsel olarak güzel gözüküyor en azından. Şu tatlış mı tatlış salon banyoya geliyor. Yani şu odaya. Şu pembe yastık şu koltukla acayip uyumlu olduğu için bunun içine geliyor. Sonra şurada efsane bayıldığım bir şey var. Hazır yanında miniş varken göstereyim hatta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu delikler var ya ayakta. Onu şu şeye takabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve sonra bu minişler burada dönüyor güzel bir şekilde ve düştü. Genelde düşmezler de şu an ben kötü sabitlediğim için düştü mesela. Oo. Mesela oo. Salaklıklarımdan sonra devam edelim. Eski bir çanta. Dedim birkaç kıyafet falan var diye. Bu da onlardan biri. Ay. Kıyafet. Evet. Milkshake makinemiz. Bu buraya geliyor. Bir saniye. Evet. Ortam karıştı. O da mutfağa geliyor gördüğünüz gibi. Burada şey tezgah ve milkshake makinesi. Şu güzel mi güzel? Bence bu Barbie içeceği ama setten çıktı. Karıştırmışlar ama yine de iyi ki vermişler. Şöyle şu tezgahın üstüne geliyor. Şöyle koyayım. Ondan sonra gözüm kapalı seçiyorum. Şu ikisi çıktı. Bu eski bir gözlük ama yine bayağı kullanışlı minişler için. Onu da yan kısma koyalım. Kıyafetlerin olduğu yere. Bu da kuzenim bana milkshake makinesinin içinde şu ayakta durma şeyine sabitleyip koyması gerektiğini söyledi. O yüzden direkt onu da alıp bunun içine koyalım. Yani öyleymiş. Seti böyle görmüş. Sette öyle gösteriyormuş yani. Anlayacağınız. Şu en sevdiğim şey mama kaplı. En sevdiğim mama kabı milkshake olduğu mama kabı.
<laughs> Konuşmayı unutan ben. Evet, bir kutu var. Bunun içine kıyafetleri koyuyorum ben. İçinde bir de lol gözlüğü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir lastik var. Bunu minişlerime kafa bandı olarak kullanıyorum. Ondan sonra kedi ve geyik minişim gibi minişler için şöyle iki tane kulağın gidebileceği şöyle şey var. Hadi minişleri birbirine bağlamak istiyorsanız bunları <laughs> kullanabilirsiniz. Ya da koca kelepçeler. Şurada bir poşet var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani öylesine galiba koymuşum içine. Belki kullanırım diye ama kullanmıyorum. Belki sonra kullanılır. Katlayıp böyle bir kıyafet poşetinin içine koyalım. Buraya konuyor aslında kıyafetler. Yani bu dolap aslında arkadaşlar. Dolap. Altın bir şey var. Bunu bunun içine koyalım. Bunu bunun içine sığdırmak, bunu bunun içine sığdırmak kadar kolaydı. Gerizekalılıklar devam etmekte. Mesela bunu da kenara koyduk. Şimdi arkadaşlar burada bir düğme var.